Carl CJ. Johnson GTA serisinin San Andreas oyununda karşımıza çıkan ana karakterdir. Büyük kardeşi Sweet'in yönettiği Los Santos temelli sokak çetesi Grove'un ikinci komutanıdır. Bu çetede aynı zamanda çocukluk arkadaşları Ryder ve Big Smoke bulunuyor. Diğer kardeşi Brian'ın ölümünden sonra arkadaşlarını ve ailesini geride bırakıp 5 yıllığına Liberty City'ye yerleşen CJ, annesinin ölümünü öğrendikten sonra evine döner. Buradan itibaren arkadaşları ve ailesinin güvenini kazanmaya, Grove Street'i eski gücüne döndürmeye ve annesinin gizemli ölümünün ardındaki sır perdesini aralamaya çalışan Carl, arkadaşları tarafından ihanete uğrar ve Los Santos'u mecbur da olsa bir kez daha terk eder. Sürgündeyken birçok dost ve müttefik edinir, San Fierro ve Las Venturas'ta mülk sahibi olarak başarıyı ve zenginliği yakalar. En sonunda ailesine tekrar kavuşmak, ona yanlış yapanlardan intikamını almak ve Grove için şehri ele geçirmek üzere geri döner. Carl, Beverly Johnson'ın oğludur. Sweet'ten küçük, Kendl ve Brian'dan büyüktür. Çocukluk zamanları. Los Santos'ta doğan CJ, intro filminde babasını tanımadığını söylemiştir. Sweet, Carl'ın Johnson evi yani oyundaki ilk evimizde doğduğunu söyler. Aile dostu ve Ganton'daki yerel berber olan ihtiyar Reese, Carl'ın babası hakkında anılar hatırlasa da Carl, Joey Leone'ye babasını hiç tanımadığını söylemiştir. Amfibi saldırısı görevinde CJ, Woozie'ye çocukken bir keresinde yüzerken suratına prezervatif yapıştığını anlatır. Böyle bir korku hayatının sonuna kadar seninle kalır diyen Carl'ın yüzmekten neden korktuğunu buradan anlayabiliyoruz. Johnson kardeşlerle birlikte aynı mahallede büyüyen Melvin Big Smoke Harris ve Lance Ryder Wilson çocukluk arkadaşlarıdır. Bir görevde CJ, Ryder'ın 10 yaşından beri uyuşturucu sattığından bahseder. 1985 zamanları Grove çetesi, Crash'in başındaki yozlaşmış polis Frank Tenpenny tarafından baskılandığında gücünün zirvesindeydi. Carl'ın küçük kardeşi Brian 1987'de öldü ve ölüm sebebi hiçbir zaman açıklanmadı. Oyun boyunca Carl'ın orada olup yardım etmediğini ve Brian'ı ölüme terk ettiğini sıklıkla duyarız. Artık çetenin üyesi olarak görülmeyen CJ, sonrasında saygısını geri kazanarak çeteye girecektir. Ayrıca Big Smoke, Carl'ın eskiden daha şişman olduğunu, doğu yakasının onu zayıflattığını vurgular. Liberty City'deki yetişkin hayatı. Brian'ın ölümünün ardından Carl, Los Santos'u terk etmiş ve Liberty City'ye taşınmıştır. Vardığında Salvatore Leone'nin oğlu Joe için araba hırsızlığı yapmış ve küçük çaplı suçlar işlemiştir. GTA San Andreas zamanları. 1992'de Carl'ın annesi Beverly Johnson, Ballalar tarafından arabadan açılan ateşle ölür. Sweet kardeşini arayarak durumdan haberdar eder ve Carl cenaze için geri dönmeyi kabul eder. Taksiyle eve doğru giderken Crash üyeleri Frank Tenpenny, Eddie Pulaski ve Jimmy Hernandez tarafından tutuklanır. Ya Carl onlar için ayak işi yapacaktır ya da polis memuru Ralph Pendlebury'nin vurulmasıyla suçlanacaktır. Ki bu memur aslında Crash tarafından öldürülmüştür. Johnson evinde Big Smoke'la buluştuktan sonra Carl nihayet kardeşleri ve dostlarıyla karşılaşır ve Grove Street'in 5 yıl içinde yükselen taş kokain trendi yüzünden eski gücünü kaybettiğini hızlıca kavrar. Sweet'le Carl çeteyi eski haline getirmek için var güçleriyle çalışırlar. Bu süreçte CJ kardeşinin saygısını da geri kazanır.
Carl aynı zamanda bir rapçi olmaya özenen OG Loc'a da yardım eder ama bu yardımlar Madd Dogg'ın kariyerini mahveder. Çete neredeyse eski gücünü geri kazanmış, Ballalara son darbeyi indirmeyi planlarken Cesar Carl'a Big Smoke ve Ryder'ın ona ihanet ettiğini, Balla ve Crash'le işbirliği içinde olduklarını gösterir. Sweet'in bir tuzağa gitmiş olduğundan şüphelenen Carl, kardeşini kurtarsa da ikisi de Crash tarafından tutuklanır. Böylece Grove Street ve Cesar'ın Los Aztecas çetesi oyun dışı kalır. Bundan en çok fayda sağlayan Smoke ise uyuşturucu işinin başına geçerek Los Santos'u ele geçirir. Kara parayı aklamak için de artık ünlü ve zengin olan OG Loc'un menajeri olarak çalışır. Crash Carl'ı kırsal bir bölge olan Whetstone'a bir tanığı ortadan kaldırması için bırakır. Bu ekibin işlediği suçlar yavaş yavaş mahkemeye taşınmakta ve basının ilgisini çekmektedir. Cesar Carl'la akli dengesi pek de yerinde olmayan kuzeni Catalina'yı tanıştırır. Tenpenny ise Carl'la yaşlı bir hippie olan Truth'tan yüklü miktarda ot alıp parasını onun vermesini ister. Bu ot sonradan Tenpenny'ye sorun çıkartan bir bölge savcısının bagajına koyulacaktır. Paraya ihtiyacı olan Carl, takıntılı aşığı Catalina ile birlikte birkaç yer soyar. CJ aynı zamanda bir araba yarışı sırasında San Fierro Triad lideri olan Woozie Moo ile tanışır. Catalina yarışta Carl'ı bulur ve öfke dolu duygularını ifade ederken artık yeni bir sevgilisi olduğunu söyler. Cloud. CJ bu ikiliyi yarışta yenerek Cloud'un San Fierro'daki garajının tapusunu alır. Truth ve Tenpenny'nin otuyla birlikte San Fierro'ya gitmek üzere ayrılan Carl, vardığında garajın içler acısı hali yüzünden sinirlenir. Burası tamamen işlevsiz, bomboş bir yerdir. Kendl mülk satın almanın iyi bir fırsat olduğunu Carl'a açıklar ve Truth aracılığıyla Dwayne, Jethro ve Zero'yu işe alır. Woozie ve Carl birbirlerinin düşmanlarını yok etmede işbirliği yaparak oldukça güçlü müttefik olurlar. CJ, Big Smoke'un uyuşturucu sağlayıcılarının arasına sızar ve ekibin üyeleri Jizzy B, T-Bone Mendez, Mike Toreno ve Ryder'ı öldürür. Araba hırsızlığı için paravan işlevi gören garaj, Carl'a artık hatırı sayılır miktarda para kazandırır. Toreno'dan sürpriz bir telefon gelir ve kendisini devlet ajanı olarak tanıtır. Carl'ın yardımları karşısında Sweet'e özgürlüğünü verecektir. Bu ortaklık herkesten saklı tutulsa da Truth öğrenir ve Carl'ı Toreno'ya güvenmemesi konusunda uyarır. Truth'un hedefi gizemli, yeşil ve yapışkan bir sıvıyı çalmak olduğundan Carl'a önce 69. bölgedeki jetpack'i çaldırır. Woozie Carl'ı Las Venturas'ta açtığı Four Dragons kumarhanesine çağırır ve yardımları karşılığında ortaklık teklif eder. Bölgedeki agresif mafya çatışmasıyla karşı karşıya olan ekip, bunun intikamı olarak Caligula kumarhanesini soymak için plan yapar. Truth'un müzik endüstrisinden Kent, Paul ve Macker'ı tanıması, Carl'ın yönetim çemberine sızmasında yardımcı olur. Tüm bunlar olurken Crash, Carl'ı öldürmeye çalışmadan önce ona son bir iş yaptırır. Ekibi ispiyonladığı için Hernandez ölür. Carl da Pulaski'yi öldürerek kaçar. Dönüşte şans eseri Mad Dog'ın intihar girişiminde bulunduğunu görerek onu kurtarır. Çünkü kariyerini mahvettiği için kısmen pişmanlık duymaktadır. Carl'ın Tenpenny ve Big Smoke'a karşı olan intikamı Mad Dog'ın zamanında uyuşturucu satıcısı Big Papa'ya verdiği malikanesini geri almasıyla Los Santos'ta devam eder. Mad Dog'ın yeni Albümünün kaydını alırken Toreno, Carl'a kardeşini hapisten çıkartmadan önce son işini verir. Sweet, CJ'in bu milyoner yaşam stilinden ve Grove kardeşlerini ihmal etmesinden hiç haz etmez. İkili derhal Grove Street'e döner ve bölgeyi geri kazanmaya başlarlar. Carl, Madd Dogg'ın bir zamanlar OG Loc için çaldığı kafiye kitabını geri almasına yardım ederek kariyerini düzeltir. Tenpenny'ye açılan bir dava kanıt yetersizliğinden dolayı düşünce tüm Los Santos halkı isyan eder. Bu karmaşada bölgelerin çoğunu ele geçiren Grove Street çetesi Big Smoke'un nerede saklandığını öğrenir ve Carl intikamını alır. Tenpenny'de Johnson kardeşler tarafından kovalanırken köprüde kontrolü kaybeder ve mahallenin önüne düşerek ölür. Johnson evindeki kutlamada Madd Dogg ilk altın plağını duyurur. Aynı sırada Sweet önceliği Grove Street'in almasını isterken Kendl, Woozie ile birlikte Las Venturas'a dönmeyi tavsiye eder. Ama Carl'ın tek cevabı bu olur.
Hit the block. See what's happening.
San Andreas sonrası. Oyunun sonunda Carl genç ve zengin bir adamdır. Mal varlığı ve yatırımları arasında Grove Street çetesi, Madd Dogg'ın Los Santos'taki albüm kontratı, San Fierro'da bir araba garajı, Las Venturas'taki kumarhaneden payı ve devletten çalmış olduğu 60 milyon dolarlık jetpack vardır. GTA 4'te bir easter egg, Carl'ın 3D evren karakterleriyle birlikte öldüğünü söylese de Rockstar bunun mutlak olmadığını, fanları için küçük bir şaka olduğunu açıklamıştır. Carl'ın kişiliği. CJ önceki GTA serisi karakterlerinin aksine oldukça farklı tasarlanmıştır. Claude ve Tommy Vercetti tamamen kalpsiz ve öldürdüğü insanlara karşı hiçbir pişmanlık beslemezken Carl daha az saldırgan bir kişilikle tasvir edilmiştir. Bunu yakın arkadaş olarak gördüğü Ryder ve Big Smoke'u öldürdükten sonraki ruh halinden anlayabiliriz. Yine de CJ'in diğer çetelerin üyelerini öldürmekte hiçbir problemi yoktur. Sakin doğasının aksine Carl, ailesi tehdit altında olduğunda oldukça sert tarafını gösterir. Bu hali kardeşini aşağılayan inşaat işçilerine ders verip usta başını betona gömerken görülebilir. Genç yaşına rağmen sorunları oldukça profesyonel bir şekilde halleder. Oyunun başında çete temelli getto mantalitesi, kimseyi ispiyonlamaması ve sokak ahlakına bağlı kalması açısından Sweet'e oldukça benzemektedir. Los Santos sürgününden sonra bile bu inançlara bağlı kalır. Ta ki Smoke'un uzun zamandır uyuşturucu satıcılığını yaptığını öğrenene dek. San Fierro'ya gelmesinden kısa bir süre sonra bu çetecilik kafası yerini daha stratejik, zeki ve kurnaz bakış açılarına bırakır. Dış görünüşü. Oyunun beta versiyonu ve tanıtım videosunda CJ, siyah bir kapüşonluyla mavi pantolon giyerken görülür. Oyunun son halindeki CJ ise beyaz atlet, mavi kot pantolon ve siyah spor ayakkabı giyer. Kendisi Sezar saç stili, siyah saç, kahverengi göz ve biraz da sakalla zayıf bir Afrikalı Amerikandır. CJ'in boyunun kısa olduğu, Sweet, Smoke ve hatta Ryder'la yan yana geldiğinde açıkça fark edilmektedir. Oyunun seçimine göre Carl, geniş bir giyim yelpazesine sahiptir. Binco'daki ucuz kıyafetlerden tutun, Zip'teki lüks takımlara kadar. Spor salonu ve restoranların kullanımına göre kaslı, zayıf veya şişman olabilir. Başka bir ilginç dinamik ise Carl'ın sözleri dış görünümü ve kıyafetlerine bağlı olarak değişebilmektedir. Şişmanken yemekle alakalı yorumlar yapması buna örnek gösterilebilir. Tırıvırı bilgiler.
Carl'ın St. Mark's Bistro'ya uçarken kullandığı şamalın kodu CJ101'dir. Carl muhtemelen Hristiyandır. Catalina ile ilk buluşmasında Tanrı'dan korkan ve barış seven bir adam olduğunu söyler. İsteğe bağlı birkaç dini dövme sahibi olabilir. Yine de Carl'ın bu sözü sarkastik biçimde söylemiş olma ihtimali vardır. Oyunun açılış sahnesinde Big Smoke muhtemelen İncil'den alıntı yaparken kendisi şöyle tepki verir.
Blessed and cursed. What fucking book?
Rockstar Games'in Carl'ın siyahi bir karakter olduğunu söylemesi medyada ırkçılık konusunda bir kargaşaya sebep oldu. Rockstar'ın ana karakteri siyahi yaparak risk aldığı düşünülse de oyun çıktığında Carl diğer karakterlerde olmayan duygu ve ahlaki yönleriyle oldukça sevilmiştir. Bu özellik Niko Bellic'e de taşınmıştır. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bana çok büyük destek olursunuz. Maddi olarak da yardımda bulunmak istiyorum derseniz kanala katılabilirsiniz. Bu tarz hikayesini öğrenmek istediğiniz karakterleri yorumda belirtirseniz isteğe göre onlara öncelik verebilirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.